Zaten oyunu oynuyoruz şimdi arkadaşlar.
Zaten oyunu oynuyoruz. Bu benim odam oluyor. Bu da benim neyim? Bu da benim oyun tatlım.
Evet. Bu da benim oyuncaklarım.
Bu da benim şeyim.
Bu da benim sandalyem.
Bu benim oyunum.
Bu da benim. Bu da arkadaşlar benim.
Bu benim dadayım. Bu da benim.
Bu da benim.
Benim şeyim.
Bu da benim.
Bu da benim oyun tatlım
Filin mi?
Benim.
arabam. Arabam. Arabam.
Bunlar ne? Nereden buldunuz bunları?
Seyahdan dönüştürdü.
Yuppi. Arabamın şeyi. Arabam. Arabam. Ah. Arabam. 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 Arabam da arabam. Arabam da arabam. Hız.
Bu da benim odam.
Arabam. Arabam da arabam. Arabam da senin.
Ya bu da senin odan. Bu da benim odam. Benim hiç odam yoktu değil mi anne?
Anne bu benim odam.
Evet.
Ay, değil odam benim. Benim odam değil.
Neden kırıldı uçağın?
Bak böyle.
Benim dişi istiyordu da bak şimdi.
Babaydan değildi.
Ana bak şimdi benim odamda tıslıyordu da.
Bakıyorum. Arabanız var, uçağınız var, başka neyiniz var?
Anne bu benim arabam. Arabam, arabam, oh arabam, arabam.
Bu da benim arabam.
O ne ya minicik?
Bu da benim.
O nasıl bir araba öyle?
Benim pıs pısım.
Bu benim arabam zaten. Arabalar düdü dolu.
Bu da benim dendiğimin şeyi.
Hmm.
Bu da benim pıs pıs şeyim. Pıs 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 pıs.
Parfümün mü?
Bu da benim çok güzel bir odam.
Evet. Böyle dolaması atıyoruz.
Koltuk mu? Minicik bir koltuk. Bebek koltuğu mu yoksa?
Böyle. Böyle yazıyorum.
Hayır.
Hmm.
Böyle yazıyorum.
Bunlar benim.
Bu da benim dadıyım.
Bir de değil.
Bu da benim dadıyım.
Neyin?
Bir de değil.
İçeceğin.
Bu da benim.
Bu da benim pıs
Siz bu
Bu da
pısım.
oyunu nereden buldunuz peki?
benim. Bu da benim dadıyım.
Pıs pısım benim. Pıs pısım benim.
Çadırın. Tamam. Peki bu oyunu nasıl buldunuz? Kafanızdan mı buldunuz?
He he.
Bu da benim dayım.
Siz çok mu akıllısınız?
Bu da benim dayım.
He.
He.
Bu da benim dayım.
Bu da benim böyle dayam. Böyle dayım.
Bu da benim.
Nasıl Çatısını yapıyorum.
Bu da benim duyutma makinem.
Bu da benim odam.
Kurutma makinen. Hmm. Bütün eşyaları sayıyoruz herhalde.
Ben gidip yapıyorum diye.
Bu da benim
He, saçını kurutman gerekiyor tabii ki de cıp cıp yaptıktan sonra.
odam. Safhasına da zaten.
Sabununda var mı?
Evet, sabunum bu benim.
Havlunuz var mı?
Bu da benim, bu da benim doktor havlum.
Vay, bu da
Bu da benim havlum.
Çok kocaman havlu, evet.
bu da benim.
Bu da benim sabunum.
Bu da benim sabunum.
Başka?
Bu da benim suyum.
Yastık var mı? Yorgan var mı?
Bir tane daha.
Bu benim yorganım.
Bir tane daha sabunum var benim.
Ya da ben
Oyuncak bebekleriniz var mı?
Evet.
Vay, bu da benim
O neymiş minicik?
saptam.
Şapkan. Vay canına, süpersin.
Benim saptam da vardı doş. Bu da benim
Benim de dudamım saptam var.
yatma şeyim. Bu da benim böyle torba şeyim elime.
Evet, senin şapkan da kocaman. Hangi renk o şapka?
Benim de pembe.
Pembe. Sen pembe rengi çok seviyorsun galiba.
Evet, ben pembe yerini çok seviyorum.
Sen hangi rengi seviyorsun Lila?
Ada yerde.
Ada rengi.
Lila yerde.
<laughs> Lila rengi, evet. Mor.
Lila da moyu seviyor ya.
Evet.
Anne pembeyi de bulmuştum oyunda.
Bir tane daha. Bir tane daha var.
Anne bu benim.
Bir tane daha sabunum var.
Böyle torba
Evet.
7 tane sabunum var.
şeyim. Anne benim.
Sabunun hangi renk?
Pembe.
Pembe. Sen pembeyi çok seviyorsun galiba da.
Anne bak benim 7 tane sabunum var.
Evet, ellerinizi mi yıkıyorsunuz?
Evet. Bir tane daha sabunum. Hatta bana bir tane daha sabun verir misin?
Bir sürü sabunum oldu.
Anne bu da benim suyum. Sabunumu alıyorum. Bunu yiyeyim, alıyorum. Şunu alıyorum. Aa, bu ne ya?
<laughs> Kendine musluk mu yaptın?
Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya?
Evet. Aa, benim.
Neymiş?
Böyle yaslanma şeyim.
Yaslanma şeyi nedir?
Bu küçük ya.
Telefonum var ya.
Bir de bu senin.
Bu benim pus pus şeyim.
Pıs pıs şeyi.
Hayır, o senin yadadan şeyin.
Evet. Hı?
O senin.
Bu benim saptam.
Bu ne bu ne bu ne bu ne?
Bu benim saptam. Bu da benim.
Yoksa senin yavru kedin mi o da?
Hayır. Hani sallanıyordun ya bununla.
Salıncak mı?
Evet. Bu da benim doğduğum anne.
Anne bu da benim.
Bu da benim doğduğum.
Anne bak bu da benim saptam.
Aa, bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne?
O ne minicik?
Benim sabunum.
Sabunun.
Anne benim hiç yok.
Nasıl hiç öyle yok? Baksana bir sürü var burada.
İstersen sana tutabilirim bir tane.
Ya benim teknemi niye ya? Bu benim şeyim. Biliyor musun? Şöyle Helal sabunu.
Sonra ne yapacaksınız bu karton parçalarını?
Desme yapacağız.
Kesme mi?
Anne bana matası Misin?
Çeşme. Ne getireyim sana?
Makas.
Makas çocuklar için çok tehlikelidir.
Ya anne, Bunlarla bir şey yaptı.
Sen bunu bilmiyor musun? Ne yapacaksın? Makası kullanamazsın. Hayır.
Anne, bu da benim.
Anne bu da benim.
Anne Desiden.
Kesemezsin.
Anne bu desiden.
Anne
Anne bu da benim.
Tamam. Taş kağıt makas oynayın adayla bakalım. Kim kazan?
Taş makas. Ya
Olmadı bir daha.
Taş taş makas. Kestim.
Yenildin mi?
Anne ben makas. Şimdi bir daha.
Hadi bir daha ada yenene kadar oynayın bakalım. Nasıl oynuyorsunuz?
Evim kirlenmiş.
Nasıl evin kirlenmiş ya?
Evim kirlenmiş işte. Benim evim daha güzel.
Daha mı güzel evin? Nerede senin evin? Ben göremedim.
Bak bu da benim böyle yendesim. Bu da benim böyle doğdum.
Anne. Koltuk.
Bu benim. Anne bu da benim yendesim. Bu da benim.
Yengeçin mi?
Bu da benim arabalarım.
Arabaların.
Bu da benim arabalarım için.
Arabaların için yani ne oluyor?
Anne bana masasını giyiyormuşsun.
Aşkım olmaz ama makas.
Anne ben aldım.
Hayır alamazsın.
Aldım.
No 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 no. Alamazsın, git alamazsın.
Bak anne.
Aşkım bana bay bay yapar mısın?
Ben istemiyorum makas, elimi keser.
Evet, makas elini keser. Sen çok akıllısın Ada.
Anne bir tane daha kapı. Anne bu ne?
Ne o?
Bu sizin.
Aldı. Ada senin bütün oyuncaklarını aldı Lila. Hemen gelmelisin.
Arıyorum.
Hepsini aldı. Uy. Hadi görüşürüz.
Hadi anne de bakma.
Kapatacağım. Bay bay.